Merhaba sevgili altıncı sınıflar. Sizlerle birlikte bu videolarda Milli Eğitim tarafından önceden yayınlanmış olan kazanım kavrama testlerini çözeceğiz. Eğer okul kurslarımız açık olmuş olsaydı bu testleri okul kurslarımızda çözüyor olacaktık. Ama şimdi de bu şekilde birlikte çözerek test çözebilme yeteneğimizi geliştirelim. Konuları da pekiştirmiş olalım. İlk soruya baktığımız zaman yukarıdaki eşitliklerde üçgen ve kare sembollerinin yerine aşağıdaki sayılardan hangileri yazılmalıdır şeklinde bir sorunun yer aldığını görüyoruz. Birinci öncüle baktığımızda bir, iki, üç, dört tane beşin yan yana yazılarak çarpılması söz konusu. Dolayısıyla kare yerine gelmesi gereken sayı beş. İkinci öncülde de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane üçün yan yana yazılarak çarpıldığını görüyorum. Bizden istediği burada da üç üssü yedi ifadesi. Yani kare yerine beş, üçgen yerine de yedi gelmesi gerekiyor. Üslü sayıyla ilgili birinci sorumuzun ardından ikinci soruya bakalım. Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır? A şıkkında iki üzeri üç ifadesi var. iki üzeri üç ne demek? iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz demek. iki üzeri dört ne demek? iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden de on altı demek. Evet, sekiz on altıdan küçük, yani A şıkkı doğru. B şıkkında iki üzeri üçün sekiz olduğunu aşağıda bulmuştuk. üç üzeri ikiyi hesaplayalım. üç çarpı üçten üç üzeri ikinin de dokuz olduğunu söyleyebiliriz. Evet, sekiz dokuzdan küçük. B öncülü de doğru. Ancak C öncülüne bakarsak iki üzeri dördü hesapladık. on altı. C öncülü için dört üzeri ikiyi de hesaplayalım. dört çarpı dörtten on altı. Yani arada eşittir olması gerekirdi ama bize on altı on altıdan küçüktür şeklinde e, yazmış. Bu da yanlış oluyor. Denizli'ye bakarsanız beşin karesi yani beş çarpı beş yirmi beş. ikinin beşinci kuvveti de otuz iki demek. Evet, yirmi beş otuz ikiden küçüktür. D öncülü de doğru. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdaki üslü ifadelerden hangisi altmış dört sayısına eşit değildir? A'ya baktığınız zaman sekizin karesi yani sekiz çarpı sekiz, sekiz kere sekiz altmış dört. dördün üçüncü kuvveti dört çarpı dört çarpı dörtten dört kere dört on altı, on altı kere dört de yine altmış dört. İkinci e, C şıkkına baktığımız zaman ikinin altıncı kuvveti söz konusu. altı tane ikiyi yan yana yazarak çarptığımız zaman da iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki, otuz ikiyi de iki ile çarptığımızda yine altmış dört olduğunu görüyoruz. Ancak birin bütün kuvvetleri, birin üssü kaç olursa olsun bütün kuvvetlerinin yine bire eşit olduğunu burada da hatırlatmış olalım. Yani birin altmış dördüncü kuvveti yine bire eşittir.
Evet, dördüncü soruyla devam edelim. İşlem önceliği ile alakalı bir soru karşımıza çıktı dördüncü soruda. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? Birinci öncüle baktığım zaman bölme var, çıkarma var, çarpma var. Öncelikle nedir? Çarpma ve bölmeleri yapıp daha sonra çıkarma işlemini yapmam gerekiyor. İşlem önceliği kuralları gereği. Burada bölme işlemim söz konusu. altmışı beşe böldüğüm zaman on iki çıktığını söyleyebiliriz. iki ile dördü çarptığım zaman da sonuç sekiz olarak çıkar. on ikiden sekizi çıkarttığım zaman evet dört kalır. Gelelim diğerine. Toplama var, çarpma var, bölme var. Ee, yine ortamdaki çarpma ve bölmeleri öncelikle yapmalıyım. Ancak çarpma ve bölmenin birbirine üstünlüğü olmadığı için önce soldaki işlemi tercih etmeliyim. Yani sekiz ile altıyı çarptım. kırk sekiz, kırk sekizi üçe böldüm. on altı. Şimdi en sonunda toplama işlemini yapacağım. on altı ile dördü topladığımda yirmi çıkar. Ama buraya yirmi dört yazmış. Yani bu yanlış. Üçüncü öncüle bir bakalım. Üslü ifadeler var, parantezli ifadeler var, bölme var ve çıkarma var. İşlem önceliği kuralları gereği öncelikle üslü ifadeleri bir çözmeliyim. altının karesi üç, altı kere altıdan otuz altı, ikinin karesi de iki kere ikiden dört. Ve parantezin içerisini yaptığım zaman otuz altı ile dördü topladım. kırk sonucuna ulaştım. kırk bölü on eksi iki. Bölme işlemi var, çıkarma işlemi var. Bölme işlemini gerçekleştirdiğim zaman kırkı ona böldüğümde dört, dörtten de iki çıkarttığımda sonucun iki olması gerekirdi ama o beş demiş. Dolayısıyla üçüncü öncül de yanlış. Dördüncü öncülümüze bakalım. Yine öncelikle üslü ifadeyi bir çözümlemeliyim. ikinin altıncı kuvveti az önce hesaplamıştık. altmış dörde eşit. altmış dört, altmış dördü dörde böldüğüm zaman on altı. Yani işlem şu anda ne durumda? on altı. Eğer karıştırıyorsanız bu şekilde geldiğiniz noktadan sonrasını tekrar bir yazın. yirmi bir eksi iki. Şimdi buna bir bakalım. Toplama var, parantezli ifade var, çıkarma var, çarpma var. Öncelikle parantezli ifadeyi bir halletmeliyim. Bunun içerisine çıktı on dokuz. Yani on altı artı dört çarpı on dokuz. Bu işlemi çözdüğümüz zaman bir kenarda on dokuz ile dördü çarptığınızda on dokuz ile dördü çarptığınızda yetmiş altı çıktığını söylüyorum. yetmiş altı ile birlikte de on altıyı topladığınız zaman doksan iki sonucuna ulaşırsınız. Yani dördüncü öncül doğru. Kaç tanesi doğru? Bu seçeneklerden iki tanesi doğru.
Beşinci soruya bakalım. Yine işlem önceliği ile alakalı bir soru. Öncelikle üslü sayıları cevaplandırıyorum. üçün kübü. Yani üç çarpı üç çarpı üçten üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi sonucuna ulaştınız. ikinin kübü iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz sonucuna ulaştınız. beşin sıfırıncı kuvveti bir, üçün birinci kuvveti üç. Şimdi işlem ne hale geldi? yirmi yedi eksi sekiz bölü bir artı üç. Parantezin içerisi var, bölme işlemi var, çıkarma işlemi var. Öncelikle parantezi hallediyorum. dört. Şimdi ne var? Çıkarma ve bölme işlemi var. Bölme işlemini yapıyorum. sekizi dörde böldüm. iki. yirmi beşte, yirmi yediden de ikiyi çıkarttım. yirmi beş sonucuna ulaşırım. Devam ediyorum. Üslü sayılarla ilgili bir soru var şimdi karşımda. Aşağıdakilerden hangisinin değeri diğerlerinden daha büyüktür? birin altıncı kuvveti. Yani biri altı defa yan yana yazıp çarptığımda yine bir elde ederim. onun birinci kuvveti yine kendisidir. üçün üçüncü kuvveti az önce de hesaplamıştım. yirmi yediye eşit. altının karesi yani altı kere altıdan otuz altı. Ee, bakıyorum şıklardan en büyüğü otuz altı olarak karşıma çıktı. Yedinci soruya geldik. Yine işlem önceliğiyle ilgili bir soru. Ee, öncelikle üslü ifadeleri halletmem gerekiyor. beşin karesi var burada. beş kere beşten yirmi beş. Şuradan kalemi seçelim. beş kere beşten yirmi beş. üçün dördüncü kuvveti var. Yani üç çarpı üç çarpı üçten üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yediyi de üç ile çarptığımız zaman seksen bir sonucuna ulaşırız. Evet, şimdi işlem ne hale geldi? Çıkarma var, çarpma var, parantez ifadeler var, toplama ve çıkarma var. Öncelikle parantez işlerini halletmem gerekiyor. Birinci paranteze baktığım zaman çıkarma ve çarpma işlemi. İşlem önceliği tabii ki parantez içerisinde de geçerli. üç ile dördü çarptım, on iki. Ardından çıkarma işlemine geçebilirim. yirmi birden on ikiyi çıkartıyorum. dokuz. İkinci paranteze bakalım. yirmi beşten yirmi beş çıktı. Şu parantezin içerisi artık sıfırlanmış oldu. Yani işlemim şu an ne durumda? dokuz çarpı sıfır artı seksen bir eksi altı. Çarpma, toplama, çıkarma. Çarpma işlemini gerçekleştirdim. Şurası zaten sıfırlandı. seksen bir eksi altıdan da yetmiş beş sonucuna ulaşırız.
Sekizinci soruyu cevaplandıralım. Yukarıdaki eşitliğin doğru olması için karelerin yerine toplama, çıkarma, çarpma ve bölme sembollerinden hangilerinin sırasıyla yerleştirilmesi gerekir? E burada şıkları deneyerek gidelim. A öncülünde demiş ki önce bölme, sonra toplama, sonra da çarpma yapın. E, buna bakarsak eğer bölme ve çarpmalar önce, en sonunda da toplama yapılması gerekir. İşlem önceliği kuralları gereği. otuzu altıya böldüğümde beş, üç ile altıyı çarptığımda da on sekiz sonucuna ulaşırım. E, en sonunda da toplama yapacağım. beş ile on sekizi topladığım zaman yirmi üç sonucuna ulaştım. Daha A öncülünden doğru cevaba ulaşmış olduk. Dokuzuncu soruya bakalım. Yukarıdaki işlemin sonucunun sıfır olması için hangi işlem parantez içerisine alınmalıdır? A şıkkına baktığımızda bu işlemi parantez içerisine alırsak işlem önceliği kuralları gereği öncelikle parantezin içi çözülmesi gerekir. otuz ikiden sekizi çıkarttığımız zaman yirmi dört kalır. Daha sonra bölme ve çarpma var. Bir bakalım. yirmi dördü dörde böldüğüm zaman altı. üç ile ikiyi çarptığım zaman altı. Evet, yine A şıkkından sonuca ulaşmış olduk. altıdan altı çıktığı zaman da sıfır kaldı. Yani daha A öncülünden doğru sonuca ulaşmış olduk. Geldik onuncu soruya. Ee, parantezin önündeki çarpanın parantez içerisindeki sayılara dağıldığını görüyoruz. Bir bakalım nasıl bir dağılma işlemi gerçekleşmiş burada. Bu tarz soruları nasıl çözüyoruz? Bana karıştırdığını bildirenler olmuştu. İnşallah birlikte soru çözerek bunların üstesinden gelebiliriz. Şimdi otuz üç elli yedi ile çarpılacak. Bakıyorum burada böyle bir işlem var mı? Yok. Öyleyse üçgen demek ki elli yediymiş. Artı, arada yine artı, karşı tarafa da geçmiş. otuz üç de kareyle çarpılacak. Karşı tarafa baktım. otuz üç çarpı yedi var. Demek ki kare yerinde yedi olsun ki otuz üç çarpı yedi eşitliğin karşısındaki yerini bulabilsin. Dolayısıyla üçgen elli yediymiş, kare de yediymiş. İkisinin toplamı da altmış dört olarak karşımıza çıkar. on birinci soruya bakalım. Yine burada da bir dağılma işlemi uygulanmış. on sayısı parantezin içerisine dağılıyor. Yani yirmi dört çarpı on artı üçgen çarpı on olması gerekiyor. Baktığım zaman bu ifadede evet yirmi dört çarpı on var. Artı altı çarpı on var. Demek ki benim üçgenimin yerinde altı yazıyor ki altı çarpı on ifadesi eşitlikte yerini bulabilsin.
Son sorumuza geldik. Kaan kırk üç çarpı doksan sekiz işleminin sonucunu kırk üç sayısının sağına iki tane sıfır ekleyip bulduğu sonuçtan seksen altı çıkararak buluyor. Buna göre Kaan'ın yaptığı işlem aşağıdakilerden hangisiyle gösterilebilir? Şimdi kestirmeden bulmuş aslında sonucu. Bu da bizim matematikte istediğimiz e, akıldan çarpma stratejilerine giriyor diyebiliriz. Yani şöyle yapmış. doksan sekiz yerine yüz eksi iki yazmış. Sonuçta yüzden iki çıktığında doksan sekiz kalır. Bu dağılma işlemini uyguladığımız zaman kırk üç çarpı yüz eksi kırk üç çarpı iki sonucuna ulaşırız. Yani K'nın yapmak istediği aslında bakın ne dedi bize soruda? kırk üçün yanına iki sıfır ekliyor. Daha sonra da seksen altı çıkar. kırk üç çarpı iki. dört bin üç yüzden de seksen altıyı çıkartarak sonuca ulaşıyor. Aslında biz de ifade ettiği sorudaki durum şu. kırk üç çarpı parantezin içerisinde de yüz eksi iki. Evet, bütün soruları cevaplandırmış olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere.